Ahmet adında bir kahraman süt ve köydeki çocukların komik hikayesini anlatıyor. Ahmet beyaz bir pelerin giymiş ve elinde bir bardak süt tutarak gülümseyen bir karakter. Çocuklar Ahmet'in süt üreten sihirli ineği anlatan hikayesini dinlerken heyecanla bekliyorlar. Güneş batarken çocuklar Ahmet'in hikayesindeki sahneleri canlandırarak süper kahramanlar gibi oynuyorlar. Ahmet ve çocuklar odun masanın etrafında toplanarak çikolatalı süt ve kurabiyelerle dolu kaseleri hazırlıyor. Neşeli bir atmosferde eğlenceli bir öğleden sonra için sabırsızlanıyorlar. Çocuklar battaniyelerden yapılmış pelerinler giyerek süper kahramanlara dönüşür ve köyde koşarak neşeli şakalarla günü kurtarmaya çalışıyorlar. Akşam geldiğinde köy meydanı rengarenk fenerlerle aydınlanır ve çocuklar Ahmet'in macera gülmece ve dostluk dolu hikayelerini dinler. Ahmet gülümseyerek çocuklara çikolatalı süt dolu kupalar dağıtırken çocuklar neşe ve heyecan içinde zıplıyorlar.